Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Sivas'tan seslenmeye devam ediyoruz. Tarihi Yeşil Konak Restoran Kafe'nin konuğuyuz. Yanımızda firma sahibi Selma Hanım bulunmakta. Selma Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz efendim. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Teşekkür ediyoruz. Bize bu güzel konakla ilgili ve işletmenizle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet.
Ne kadar süredir bu sektördesiniz?
Evet. Vallahi on beş yıldır bu sektördeyiz ama konağın yeşil olarak açılması bir altı yıl oldu. Tabii konağın eski bir tarihçesi var. Tarihi eser. Tescilli bir konak, dededen kalma. Fakat Yeşil firması on beş yıldır çalışıyor. Konağımızın tarihçesi bizim Yeşil olarak açmamız altı yıldır.
Evet, e, tabii çok uzun yıllara dayanan sektör tecrübeleriniz ve elinizde bulunan bu veli nimet diyebileceğimiz çok güzel bir yapıya sahip ve çok özel eşyalarla burayı e, müşterilerinizin ve ziyaretçilerinizin hizmetine açtığınız bir mekan.
Evet. Evet. Evet.
Bize konağımız ve restoranımızla ilgili, fiziki yapısıyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Evet. Evet, e, konağımız e, tabii tarihçesi İl Kültür Müdürlüğü'nden tescillidir. E, bin sekiz yüz elli geç Osmanlı mimarisi. Ermeni konağı olarak geçmektedir. İçindeki envanterler tamamen eşim Ahmet Haşim Hüdayi'ye aittir. Kendisi yirmi yıldır e, birikintisini burada müze halinde halkımıza sunmak istedi. İstediği gibi bahçesinde restorantımız ayrı, kafe restoran olarak işletmekteyiz. Karşıda küçük bir kilisemiz, şapel diye geçer, küçük kilisemiz bulunmakta. Elimizden geldiğince halkımıza <laughs> hizmet vermekteyiz.
Evet, tabii gelip bu tarihi dokuyu hissedip bu havayı soluyup daha sonra da restoranınızda bir keyif kahvesi içebiliyorlar.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Aynı zamanda çok önemli etkinlikler ve organizasyonlara da ev sahipliği yapıyorsunuz ki siz de bu işin içerisindesiniz.
Evet. Evet. Evet.
Burada hangi etkinlikler, organizasyonlar yapılabilir?
Evet, burada efendim Cumhuriyet Üniversitesi'nde kongre yemeklerini yapabiliyoruz. Düğün yapabiliyoruz, kına geceleri, özel toplantılar, özel yemekler verebiliyoruz. Çünkü aynı zamanda organizasyon yapıyoruz, organizatörlük yapıyorum ben kendim. Müze olarak gezmek için özel turistlere, dışarıdan gelenlere hizmet veriyoruz. Diğer taraftan alakart restoran olarak çalışabiliyoruz. Akşam canlı müzikle hizmet vermekteyiz, özel fasıl ekibimizle. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz.
Evet, tabii ki bu özel hizmetler sadece Sivaslılara sunulmuyor.
Evet.
Sivas'a e, gezmeye gelen yerli ve yabancı turistler de sizin sayenizde güzel bir atmosferde keyifli zaman geçirebiliyorlar.
Evet.
E, yemek olarak da sizin hizmetleriniz var.
Evet.
Sadece kafe ve konak değil, aynı zamanda çok güzel lezzetler de sunuyorsunuz.
Değil. Evet.
Sunmuş olduğunuz lezzetleri öğrenebilir miyiz?
Valla kendimize ait şu anda e, mesela e, çok fazla menümüz var ama yoğurtlu kebap bize ait bir menüdür. Tamamen Ahmet Bey'in kendi eseridir, kendi tescillidir. E, Sivas ızgara köftesini çıkartıyoruz. Çok özel e, patlıcan yatağında kuzu şişler yapıyoruz. Sabah kahvaltılarımızı çok güzel veriyoruz.
Böyle söyleyebiliriz. Menümüz çok geniş.
Evet, gıda sektörü insan sağlığı açısından çok önemli.
Evet, kesinlikle.
Özellikle kullanılan malzeme ve hijyen konusunda nelere dikkat ediyorsunuz Selma Hanım?
<laughs> Çok özel bir şey olacak. Bayan çalıştırmaya dikkat ediyorum. <laughs> Özellikle e, bayan çalıştırmaya dikkat ediyorum. Kendim de bir bayan olarak çok hijyen ve temiz olduğumu düşünüyorum. Tanıyan insanlar da bunu takdir ediyorlar. Kendim e, tatmadığım, kendim yemediğim hiçbir şeyi e, müşterilerimize, misafirlerimize takdim etmiyoruz. Önce kendi elimden çıkıyor diyebilirim.
Evet, bu konulara hassasiyet gösterdiğiniz için sizlere ayrıca teşekkür etmek istiyoruz. Selma Hanım, sizce başarınızın sırrı nedir?
Başarımızın sırrı e, çalışmak, temizlik, öyle diyebiliriz. E, eşimle birlikte yaptım. Ben öncelikle şöyle söyleyebilirim. Benim başarımın sırrı eşimden de geçebiliyor. Biz ailece birbirimize çok büyük destekçiyiz. E, ben işletmeciyim ama e, benim eşim e, mesela bu Hüdayi Konağı'nı açarak, envanterlerini müze halinde getirerek e, benim ona verdiğim destek, onun işletmede bana vermiş olduğu destek, temizlik, hassasiyet, saygınlık, öncelikle bu şekilde yani ben çalışmaya ve saygınlığa bağlıyorum.
Başarılı, istikrarlı ve emin adımlarla yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Önümüzdeki dönemler için neler hedefliyorsunuz?
Önümüzdeki dönemler için e, burayı tekrar kazandırmak istiyorum. Biraz tadilata ihtiyacımız olduğunu düşünüyoruz. E, önümüzdeki dönemde de tekrar bunu daha çok canlandırmak, Türkiye'ye daha çok tanıtmak istiyoruz. Sivas dışından Türkiye'ye doğru açılmak, yurt dışına açılmak. Çünkü Japonya'ya bir yemek verdik burada. Çok memnun kaldık. Halen Japonya'dan telefonlarla teşekkürler, takdirler alıyoruz. Yani bunu daha çok e, genişletmek istiyoruz. Sizlerin de yardımlarıyla dilerim bunlar daha güzel olacak.
Evet, bizler de bu güzel hedefleriniz doğrultusunda sizlere başarılar diliyoruz.
Evet.
Özellikle yurt dışında sizin isminiz duyulunca aslında ülkemizin adı da daha fazla anılmış olacak.
Evet. Evet. Kesinlikle.
Anadolu ve Türkiye kültürünü daha büyük kitleler öğrenmiş ve görmüş olacaklar.
Evet.
Buradan son olarak şu ana kadar sizleri tercih etmiş olan müşterilerinize ve izleyicilerimize neler söyleyeceksiniz?
Vallahi hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, ge- gelip görenler, e, bize teşekkür mesajı atanlar için ayrıyetten teşekkür ediyorum. Eğer bir eksikliğimiz varsa af diliyoruz. Ama e, diliyorum ki tekrar bekliyorum. En azından e, işletme olarak diye düşünmesek bile bu tarihi eseri herkesin görmesini istiyorum. Herkese açığız, herkesi misafir etmek istiyoruz.
Vermiş olduğunuz kıymetli bilgilerden dolayı ve kaliteli hizmetten dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Daha nice uzun yıllar başarılarınızın katlanarak devamını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Tarihi Yeşil Konak Restoran Kafe'den aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.